Çıkaracağım, çıkaracağım. Kesin çıkaracağım seni.
Kırk defa söylersen olurmuş. Totem mi yapıyorsun şu an?
Aşk olsun ya.
Olsun mu?
Bir çay bile demleyemeyeceksen yuh olsun bana.
İyi sana.
Bana bir şey diyor mu?
Sen gerçek misin prenses?
Yaşayıp göreceğiz.
Eyvallah.
Eyvallah. Ben senin yanında bin kilo olurum.
Yanımda. Beraber. Senle ben yani.
Tamam ben de geliyorum.
Partiye gitmiyoruz prenses. Karakola gidiyoruz.
Rüya Hanım, arkadaşınızı görmek istiyorsanız.
Arkadaşım değil. Müvekkilim kendisi.
İyi misin?
Hayattayım. Sayende.
Rahat ol. Canım borcu olmaz.
Bir dakika, senin yaka kartın nerede?
İsmimi soruyorsanız hemen söyleyebilirim.
Şansını zorlama.
İzninizle. İyi eğlenceler.
Senin ciğerine dolmayan hava benim soluğumda olmasın.
Seni sevmekten vazgeçersen ben öleyim.
Pardon? O ne?
Kavurma. Daha önce hiç görmedin mi? Hadi kavurmalı yumurta yapacağım. Sen de elini yüzünü yıka, sofraya.
Kararımı bildirip gideceğim.
Neymiş kararın?
Seni buradan çıkarana kadar avukatın benim. İster kabul et, ister etme. Sen dahil kimsenin ne düşündüğüyle ilgilenmiyorum artık. Bundan sonra kimsenin bana ne yapıp ne yapamayacağımı söylemesine de izin vermeyeceğim.
Rüya.
Bana güvenmiyorsan bir avukat daha tutmakta serbestsin. Ama ben sana inanıyorum. Kimsenin inanmadığı insanlara inanmayı deneyeceğim bir süre.
Tecrübe olarak.
Her şeyin bir ilki vardır.
Peki niye yaptın böyle bir şey?
Hep şövalyeler mi kurtaracak prensesi? Sıra bende.